Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf matematiğin mantık konusundaki alt başlığı olan önermeye bakacağız. Arkadaşlar, önerme aslında kolay bir konu ancak tekrar etmesi, etmemiz lazım. Eğer ki tekrar etmesek unutabiliriz arkadaşlar, aklımıza kalıcı olmaz. O yüzden e, önerme de olsa bol bol tekrar etmemiz gerekiyor. Şimdi ilk maddemizden başlayalım. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme adı verilir arkadaşlar. Buradaki temel kavramlar arkadaşlar doğru ya da yanlış. Kesin hüküm bildirmesi lazım arkadaşlar. Buraya dikkat etmeniz lazım. Kesin hüküm bildirmiyorsa bu bir önerme değildir arkadaşlar. Kesin hüküm bildiren ifadelere önerme adı verilir. Doğru ya da yanlış olması bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ee, atıyorum e, diyecek ki altta verilenlerde hangileri önermedir dediğinde işte Ankara'nın ya da Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğinde ya da Türkiye'nin başkenti İzmir dediğinde bu bir önermedir arkadaşlar. Bu gibi kelimeler önerme oluyor arkadaşlar mesela. Önermeler P, Q, R, S, T, bla bla gibi küçük harflerle gösterilir. Arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken şey küçük harflerle gösterilir önermeler arkadaşlar. Bir önermenin doğru ya da yanlış olması bu önermenin doğruluk değeri, değeriyle ilgilidir. Aşağıdakilerden hangisi doğruluk değeri birdir ya da doğruluk değeri sıfırdır. Bu gibi şeylerde ya D ya da bir kullanacağız arkadaşlar. Genellikle biz biri kullanıyoruz ya da sıfır kullanıyoruz yanlış olursa. Ama D ya da D veya Y de olabilir arkadaşlar. Bunda da sakıncası yok. Genellikle testlerde D veya Y kullanılıyor arkadaşlar. Doğru hüküm bildiriyorsa bu önermenin doğruluk değeri birdir ya da D'dir. Önerme yanlış hüküm bildiriyorsa bu önermenin doğruluk değeri sıfırdır ya da Y'dir. Biz genellikle dediğim gibi ya bir ya da sıfır kullanacağız arkadaşlar ona göre. Arkadaşlar soru, istek, emir, ünlem gibi ifadeler önerme değildir. Yani bir şıkta e, aşağıdakilerde hangisi önermedir dediğinde ilk önce şıkların sonuna bakacağız. Atıyorum şıkların sonunda baktığınızda eğer ki soru işareti görürseniz o şıkkı elemeniz lazım. Ondan sonra cümlenin içinde ya da cümlenin sonunda ünlem işareti görürseniz yine o soruyu e, elemeniz lazım. Ya da arkadaşlar e, böyle istek cümleleri olur ya, şunu getirir misin, şunu verir misin, şunu alır mısın gibi cümleler de görürseniz eğer bu bir önerme değildir. O şıkkı da elemeniz lazım arkadaşlar. Atıyorum P önermesi bugün oyun oynayalım mı? Bakın görüyorsunuz sonunda e, soru işareti var. Bu yüzden bu olmuyor arkadaşlar. Gelelim e, diğer maddemize. P önermesinin iki farklı doğruluk durumu vardır. Ya arkadaşlar birdir ya da sıfırdır arkadaşlar. Diğer farklı bir durum olamaz. Ya biz birle uğraşacağız ya da sıfırla. Bunun dışında başka bir maddemiz yok arkadaşlar.
Zaten önerme konusu çok basit arkadaşlar. Üstüne gidilecek bir konu. Eğer ki biraz test çözerseniz konuyu anlayabilirsiniz. Gelelim şimdi sorumuzla alakalı e, cümle. Aşağıda verilen ifadelerden önerme olanları belirleyelim. A. İki tek sayı değildir. Bakın arkadaşlar, burada ifadelerden önerme olanları. Bize burada e, önermenin doğruluk değerini sormuyor. O yüzden önerme mi değil mi ona sadece bakacağız. Eğer ki deseydi ki öner doğruluk değerini bulun. İki tek sayı mıdır arkadaşlar? Hayır, iki çift sayıdır. Bu yüzden buraya sıfır yazacaktık. Ama bize burada önerme alanlarını belirleyelim diyor. O yüzden iki tek sayıdır demiş. Bu bir önermedir arkadaşlar. En küçük doğal sayı bir midir? Görüyorsunuz ki sonunda soru işareti var. Bu önerme olamaz arkadaşlar. Ben az önce söyledim hatta. Bu romanı çok beğendim. Arkadaşlar bu bir önerme olamaz. Çünkü bu kendi kişinin isteğine bağlı bir şey. Önerme olamaz. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Arkadaşlar burada da bir önerme söz konu, söz konusudur. Gelelim son sorumuza. Aşağıdaki önermenin doğruluk değerini bulunuz. Bulalım. Hemen değiştireyim kalemimi. İlk önce çarpmaları yapacağız tabii ki. Bu tarafa bakacağız. on oluyor. Eksi sekiz artı bir. Şimdi sekiz eksi on iki artı bir büyüktür sıfır. Bu neye eşittir? üç küçüktür sıfırdan. Bunun doğruluk değeri arkadaşlar sıfır, çünkü üç sıfırdan küçük değil. Büyük, üç daha büyük arkadaşlar. Normalde gel böyle olması lazım ancak böyle vermiş. O yüzden sıfırdır. yirmi bir asal sayıdır arkadaşlar. Asal değildir arkadaşlar. Çünkü yirmi bir hem yediye bölünebiliyor hem de üçe bölünebiliyor. O yüzden bu doğruluk değeri sıfırdır arkadaşlar. Gelelim R önermesine. Burada P önermesi sıfır. Q önermesi de sıfır. R önermesi R önermesine bir de bakalım. İlk önce çarpma yapılır. sekiz eksi üç artı beş. Şimdi üçten sekiz çıkarsak beş. beş artı beş eşittir dokuz demiş. Burada ne olması lazım? on olması lazım. on eşittir dokuz olması lazım. Bu R önermesi de sıfır arkadaşlar. Gelelim S önermesine arkadaşlar. S önermesi iki üssü üç eşittir altı demiş. Bir açalım ilk önce. iki üssü üç nedir? Eşittir iki çarpı iki çarpı iki eşittir. Ee, ne olacak? iki kere iki dört. dört, dörtten dört kere iki de sekiz.
Arkadaşlar konuşmakta biraz zorlanıyorum. Ee, hastayım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın bu yüzden. Ne cevabımız çıkıyor? sekiz çıkıyor. Burada ne demişti bize? altı demişti. O zaman S önermesi de sıfırdır. Ee, burada deseydi ki hangisi birbirine denktir? Görüyorsunuz ki hepsinin de cevabı sıfır. Bu yüzden hepsi de birbirine denk oluyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.